Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bence bu videonun hashtag'i kripto kurdu uyumuyor olsun. Çünkü saat gece bir yirmi iki ve size önemli bir haber ve yarın sükse olacak bir haber olacağını düşündüğüm bir şeyden bahsedeceğim. Bored Ape Yacht Club'ın bugün coin'i çıkıyor arkadaşlar. Yaklaşık bir saat önce duyuruldu. Tabii ki biz de bunu hızlı bir şekilde size video çekmek zorunda hissettik kendimize. Gelin detaylara bakalım. Bu coin kaç x yapar? Bu coin tutar mı? Bu coin hangi borsalarda listelenecek? Ve yarının bence en önemli konularından bir tanesi olacak. Bu konuyu birlikte inceleyelim. Bildiğiniz üzere bu N F T'ler arkadaşlar, bu maymuncuklar dünyanın en çok trend olan N F T'lerinden, en değerli N F T'lerinden bir tanesi. Bununla ilgili birçok haber görebilirsiniz. İşte o sanatçı almış, bu sanatçı almış, o sahtesini almış, bu sahtesini almış gibi. Zenginin malı biraz da züğürtün çenesini yorar taktiğiyle. Çünkü floor'u gördüğünüz gibi doksan dokuz Ethereum olan ve benim ve takipçilerimin birçoğunun da alamayacağı bir N F T'den bahsediyoruz. Bunun coin'i çıkıyor. Tabii ki bu coin'i takip edebiliriz arkadaşlar. Bunun N F T'sini alamıyor olabiliriz. Belki bunun coin'i de alamıyor olabiliriz ama bu coin'i dikkatli bir şekilde takip edip iyi bir şekilde analiz edersek belki bir yerlerden bir para kazanabiliriz diye düşünüyorum ve hemen videoya başlıyorum. İlk önce bunların resmi web sitesini açacağım ve tokonomikten bahsedeceğim her zamanki gibi. Arkadaşlar böyle gecenin bu saatinde sizi çok fazla sıkmayacağım. bir milyar tane token var ve iki yüz yetmiş yedi milyon beş yüz bin tane ilk arzla çıkan bir token. Bunu şu an herhangi bir şekilde alamıyorsunuz. Şu N F T'lerden ya da birkaç N F T'den olması gerekiyor ve bu N F T'ler hiçbirimizde yok, öyle söyleyeyim. Çünkü biraz daha zengin işi. O yüzden e, bunlar ne yapılacak arkadaşlar? Bu N F T sahiplerine iki yüz yetmiş yedi milyon beş yüz tanesi. Tabii ki bunun bir kısmı likiditeye ayrılacak. Bir kısmı işte bu N F T sahiplerine ayrılacak. Ama ilk arz iki yüz yetmiş yedi milyon beş yüz bin olacak. Şimdi ne, ne oldu tabii ki hemen haber geldikten sonra hemen görüyoruz ki Huobi listeliyor. Kaçta? on yedisinde, yani artık bugün oldu bakın. Saat üç buçukta listeliyor. F T X listeliyor. Kaçta? üç buçukta arkadaşlar. Kraken listeliyor. Kaçta? üç buçukta. Binance As listeliyor. Kaçta? üç buçukta. Muhtemelen yarın bir Binance listelemesinde görmemiz çok muhtemel. Hal böyle olunca bakın, hal böyle olunca dünyada en çok tutulan N F T'lerden bir tanesi olunca bu haberi ilk kez size duyurmak zorundayız. Ve ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değil. Bu benim kendi düşüncem. Ben bu N F T'nin coin'inin de e, CoinMarketCap sıralamasında ilk yüze girebileceğini düşünüyorum. Böyle çok kısa bir fiyat şeyinde bulunacağım. Yarın bunun detaylarını canlı yayında birlikte konuşacağız bu arada. Çünkü yarın iki buçukta da canlı yayınımız var biliyorsunuz. Mavia Land'ın canlı yayını var. E, zaten bu da üç buçukta listeleniyor. Bunu detaylı görüşeceğiz. O yüzden iki buçukta herkes canlı yayında olsun, onu söyleyeyim. Ama ben ilk yüze gireceğini düşünüyorum. Dolayısıyla iki yüz yetmiş yedi milyon beş yüz bin tane coin'in ilk arzı olduğunda yaklaşık iki dolar gibi, e, bir seviyeyi görmemiz mümkün olacak diye düşünüyorum. Tabii ki bakın bu ilk izlenim. Yarın detayları konuşuyor olacağız. Belki yeni bir video yaparız ama canlı yayın zaten bu coin listelenmeden önce olacak. Bu haberi ilk kez Kripto Kurdu kanalından duyun istedik. Ne yapıyorduk arkadaşlar her videoda olduğu gibi? Kripto Kurdu uyumuyor diyoruz ve bu videonun altına nokta dahi olsa bir yorum atıyoruz. Hepinizi seviyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.